Hocam merhaba.
Merhabalar efendim, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hocam bu başımıza bela olan koronavirüs hakkında bilgi alabilir miyiz? Neyin nesidir bu?
Bu koronavirüs e, Covid on dokuz diye geçiyor. E, Çin'in Wuhan kentinde ilk ortaya çıktı. E, nereden geldiği aslında tam olarak belli değil ama sonuçta bir virüstür bu. E, mutasyona uğramış gribal bir virüs aslında. E, Wuhan kentinden sonra bütün dünyaya hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Son bir hafta on gün içinde de Türkiye'de de görülmeye başladı bu e, virüs. E, bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda ölümle sonuçlanabilecek bir e, hastalık yaratıyor vücutta. Özellikle solunum yolu enfeksiyonu, e, bir de böbrek yetmezliğine sebep olabiliyor. Böyle bir virüs. Bundan korunmanın yolları var. Ee, özellikle hızlı yayılmasını engellemenin yolları var. Bunlar da nedir? Özellikle evde kalınması gerekiyor. Dışarı çıkılmaması gerekiyor. Çok zorunlu olmadığı sürece. Misafirliğe gidilmemesi gerekiyor. Misafir kabul edilmemesi gerekiyor. Ee, bol bol sıvı tüketilmesi gerekiyor. Ee, tuzlu gargara yapılması lazım. Meyve yenilmesi lazım. Evdeyken de böyle evde sürekli oturulmaması gerekiyor. Arada spor falan yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ortalama üç gün dört gün boyunca boğaz kısmında kalıyor. Daha sonra akciğerlere inip solunum sıkıntısına sebep oluyor. Ee, o yüzden bol bol su tüketmek gerekiyor. Günde en az on defa, on beş defa, yirmi defa su içip onun sindirim yoluna inilmesi gerekiyor. Tuzlu su, tuzlu gargara, e, o da çok önemli bir şey. Niye? Çünkü e, tuzlu gargara virüsün içindeki suyu dışarı çıkartıp çeperin parçalanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Böylece o üç dört gün boğazda takılı kalan virüsü öldürmüş olabiliyoruz. Yani kısmen korunmuş olabiliyoruz. Maske kısmen önleyicidir. Tabii tam önleyici değil. Yani hadi maskemizi taktık biz dışarı çıkalım, biz korunacağız falan, böyle bir şey yok. Ee, kesinlikle evden çıkılmaması lazım. Ee, virüsün yaşadığı tek yer insan vücududur. Yani konağı tabii, tabii canlıda, e, canlı vücudunda, yani senin vücudunda, benim vücudumda canlı kalabiliyor.
Canlıda vücut buluyor diyorsun.
E, o yüzden kendi konağını, yani insanı öldürmek istemez bu virüs.
Hı hı.
Sürekli mutasyona uğrar. Sürekli mutasyona uğrar. Yani şöyle ki bugünkü bu Covid on dokuz yani koronavirüsün şu andaki hali ne kadar ölümcülse bir ay sonraki hali daha az ölümcül olacak.
Hı.
İki ay, üç ay sonraki hali daha daha az ölümcül olacak. Çünkü tek canlı yaşadığı yer insan vücududur.
Evet.
Sürekli mutasyona uğruyor. Sürekli mutasyona uğruyor.
Ki e, ölümcül halden çıksın, vücutta sürekli yaşayabilsin.
Yaşayabilsin.
O yüzden ne kadar geç biz bu virüsle karşılaşırsak o kadar bizim için iyidir. O zaman ne yapıyoruz?
Avantaj.
Evden dışarı çıkmıyoruz. Bol bol su içiyoruz, bol bol meyve yiyoruz, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyoruz. Böyle bir şey. Uçuk virüsünden örnek verelim.
Evet.
Uçuk.
Hı hı.
Basit bir uçuk virüsü. O da bir virüs.
Evet.
Sürekli insan vücudunda olan bir şey. Ama kendisini mutasyona uğrata uğrata artık insan vücudunda ölümcül bir hal almıyor.
Doğru.
Bu virüs de zamanla böyle olacak. Yıllar geçtikçe, aylar yıllar geç, geçtikçe ölüm oranı, öldürme oranı, düş, oranı düşecek bu virüs.
Hı.
Böyle bir virüs.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.